Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle web sitesi yaparak nasıl para kazanılır onun hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle piyasaya baktığımız zaman çok sayıda web sitesinin olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni insanların bilgiye aç olması olarak gösterilebilir. Bu nedenle de web site yapma işinden anlayan kişiler gün geçtikçe web site sayısını arttırmakta. Peki burada önemli olan nokta şu: İnternet sitelerinden nasıl para kazanırız? Arkadaşlar, internet sitelerinden para kazanmak istiyorsanız bir reklam veren şirket bulmalısınız. Bunlar arasında en popüleri Google AdSense'tir. AdSense ne, nedir, nasıl bir sistemdir ona bakacak olursak, Google AdSense size kod verir kayıt olduktan sonra. Siz de bu kodları sitenize yerleştirirsiniz ve Google AdSense size reklam sağlar. Bu reklamlara kullanıcılar tıkladıkça para kazanırsınız. Peki Google AdSense'ı diğer reklam verenlerden ayıran özellikler nelerdir? Bunu çok soruyorlar. Öncelikle Google AdSense sitenize giren kullanıcılara yönelik reklamlar çıkarır. Örneğin önceki girdikleri siteleri hafızaya alır ve bu kişilerin hedef noktası, arayışlarını ona göre reklamlar sunar. Diğer bir özellik de içeriğinize göre reklamlar sunar arkadaşlar. Örnek veriyorum, bizim sitemiz gibi para kazanma bir sitesi ise dikkat edin reklamlara. Sürekli para kazanma üzerine reklamlar görürsünüz. Google AdSense bu yönüyle kullanıcılara daha çok hitap eder ve insanların tıklamasına daha çok ön ayak olur. Bu nedenle de siz de sitenize Google AdSense kullanabilirsiniz. Peki Google AdSense'ın e, dikkat etmeniz noktalar neler? Tabii ki her şirketin bir kuralı var, düzeni var. Google AdSense'a arkadaşlar öncelikle legal içerikli siteler sahip olabilir. Bunun dışındaki warez'dir, işte ne bileyim M P üç indirme falan giriyor warez içine. Bunun dışında cinsel içerikli siteler Google AdSense tarafından kabul edilmeyecektir ve onaylanmayacaktır. Siteniz kaliteli ise eğer Google AdSense'a kayıt olduğunuzda çok hızlı bir şekilde onaylanacaksınız. Google AdSense'da Türk kullanıcılarının muzdarip olduğu diğer bir nokta da tık oranlarının çok düşük olmasıdır arkadaşlar. Örneğin Amerika'daki, İngiltere'deki siteler bir kullanıcı tıkladığında bir dolar kazanırken bizim Türk kullanıcılarımız dört sent kazanıyor, beş sent kazanıyor. Duruma göre en fazla on sent kazanıyor. Bu da Türk kullanıcıları rahatsız ediyor. Ben de dahil olmak üzere. Bu da AdSense'ın çifte standartı diyebiliriz.